Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yarın oyunumuza gelecek rekortmenler, rekor kıranlar etkinliğine gelecek oyunculara ve onunla beraber gelecek Juventus bölümüyle beraber haftanın takımı oyuncularına, yani kısacası yarın oyunumuza gelecek bütün oyuncuların hepsine bakacağız. Bakalım kimler geliyor. Çok sürpriz, uzun zamandan beri gelmeyen oyuncularımız yarın oyunumuza gelecek ve biz de onları size birazdan göstereceğiz. Bakalım hangi oyuncular gelecek yarınki içeriklerle beraber. Şimdi videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, like'larımızı, yorumlarımızı, hype'larımızı göndermeyi unutmayalım. Ve şunu da söyleyeyim. Videoda gördüğünüz gibi şu an tekim. Enes'in biraz işi var. O yüzden şu an ben bu videoyu tek çekiyorum. Ama Enez de tabii ki de yarından itibaren videolarımızda olmaya devam edecek. Şimdi hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Bugün biliyorsunuz günlerden ne? Bugün günlerden çarşamba ve yarın ne var? Perşembe içeriklerimiz var. Ve yarınki içerikler gelmeden ne yapmamız lazım? Bugün oyunda birkaç bir şey herkesin unutmadan, kaçırmadan yapması lazım. Bunları tabii göstermeye başlıyorum. Şimdi ilk olarak takaslara gelelim. Ve bu takaslardan oyuncu takaslarına geldik. Buradaki derece yükseltme puan takasımı yapmayı unutmayalım. Gördüğünüz gibi artık geri sayıma geçti ve buradan da hala yapmadıysanız bu takası yapıp iki yüz derece puanımızı almayı unutmuyoruz. Ondan sonra nereye gelelim? Oyna kısmına gelelim ve oradan da futbol merkezine geldik. Futbol merkezinde hala oynamadıysanız bu Totu maçı ve önemli maçlardaki maçları oynayıp buradan puanlarınızı alıp daha sonra kazandığınız puanlarla gelip buradan bizim yaptığımız gibi aynı yüz sekiz gen oyuncularımızı almayı unutmayalım. Buradan bitirelim. Şimdi nereye gelelim? Canlı etkinliklere gelelim. Canlı etkinliklerde görüyorsunuz CONMEBOL Libertadores etkinliği artık bugün son günü bitiyor. Bu etkinlikte finaller bölümüne gelip bu şekilde maçları oynayıp buradan ödüllerinizi almayı unutmayın. Aynı şekilde yarı finaller bölümü oynamadıysanız hala oynanıyor mu bilmiyorum ama oynan-, oynamıyorsanız oynanıyor da olabilir, oynanmıyor da olabilir. Yani kısacası gelin buradan bakın. Buradaki ödüllerinizi alın. Aynı şekilde eğer hala harcamadığınız parçanız varsa ve en az iki yüz parçanız burada duruyorsa gelin buradan bu hala almadıysanız yüz on gen oyuncunuzu alın. Yani kısacası bu etkinlikte gelin her bölümü hem yarı final hem galeri hem final bölümlerini kontrol edin. Bütün alabilecek ne varsa hepsini alın. Çünkü yarın bu etkinlik oyunda olmayacak. Daha sonra nereye gelelim? UEFA Prime Time etkinliğimize gelelim. Ve buradan da bu haftalık ödüllerimizi almayı unutmayın. Çünkü buradaki bu UEFA Prime, Prime Time fişi bayağı bizim işimize yarayacak. Etkinliğin sonunda bakalım ne olacak onu da görüyoruz. Başka bir şey burada yok. Ve şunu da hatırlatalım. Normalde bunu hatırlatmıyoruz ama yapalım. Şimdi karşı atak, teke tek ve teknik direktör modu. Buradaki modlarda eğer bu hafta hiç maç yapmadıysanız, yani şuradaki şu liderlik tablosunda derecelendirme için maç yap falan bir şey yazıyor. Eğer burada hiç maç yapmadıysanız en azından her modda gelin ve birer tane maç yapın. Ve burada haftalık sıralamaya girip buradan cevherlerinizi alın. Çünkü burada haftalık sıralamaya en az bir tane bu, bu hafta içinde maç oynamazsanız sizi sıralamaya almıyor. Ve sıralamaya almayınca da ne oluyor?
Ödül alamıyorsunuz haftalık. O yüzden bunu kontrol edin. Bunu biz normalde hani söyleyeceğiz söyleyeceğiz. Bu sefer aklımıza, aklıma geldi dedim söyleyeyim. Onu da hatırlatmış olalım. Şimdi bugün içinde herkesin bunları yapması lazım. Yaptıysa da kontrol etmesi gerekiyor. Ve geliyoruz nereye? Artık oyuncularımızın kimler olacağına, yarın kimler geleceğini bakmaya başlayalım. İlk olarak haftanın takımıyla başlıyoruz. Burada haftanın takımı oyuncularımızı görüyoruz. Harry Kane'imiz var. Yanında Galatasaray'dan Osimhen var. Romero var Tottenham'dan. Buendia, Victor Gomez, Gian Luis, Højlund, Harris, Barchi geçen Barcelona golünü de attı. Muharemovic, Dudamel, e, Gaetano, Svedberg, Mayulu, Seriki ve Lukic diye devam ediyor. Burada en önemli oyuncu bizim için Osimhen. Galatasaray'dan geliyor. Kaç gen olur? Şu an için bilmiyoruz. Şu an zaten biliyorsunuz haftanın takım oyuncuları en fazla yüz on gen oluyor. Eğer almak istiyorsanız yüz on gen bir olursa Osimhen kartını bedavaya. Buradan zaten diğer haftanın takım oyuncuları gibi istediğinizi şu an bedavaya alabiliyorsunuz. Haftanın takım oyuncularımız bu şekilde. Şimdi geldik ee, bir muhteşem dönemler etkinliğimize gelecek. Bu haftaki oyuncularımıza. Di Maria'mız var. Kostic var. Turan var. Onana var. Conceição var. Kenan var ve Cambiasso var. Baktığımızda yedi, e, üç, yedi tane yeni oyuncu gelecek. beş tanesi Juventus'tan. Biliyorsunuz bu hafta Juventus temalı bir haftamız ve ikonlar, hero'lar dışında Juventus'tan beş tane normal oyuncu geliyor ve Kenan'ın olması gayet güzel. Ki burada Kenan kaç gen olur dersek en fazla yüz on iki veya yüz on üç gen olur diye düşünüyoruz. Trabzon'dan da Onana gelmesi güzel. Burada Manchester United gözüktüğüne bakmayın. Bu Trabzon kartı olarak gelecek oyunda haberiniz olsun. Bizim lig kadrosunu kullanan için güzel bir kaleci seçeneği olacaktır kendisi. Geldik şimdi imzalı ikonlara ve bu imzalı ikonlarda çok büyük bir değişiklik var. E A'den son dakika değişikliği. Son dakika alt yazılı çizgili yaz. Alt yazılı çizgili son dakika bir haberi var. Onu birazdan konuşacağız. Bu ikonları gördükten sonra imzalı ikonlarımız bunlar. Şimdi hemen geldik normal ikonlarımıza. Burada da E A'den ilginç olaylar var. İkonlarımız zaten sabahki videomuzda görmüştük. Buffon'un var, Turan var, Chiellini var, Cannavaro, Vialli, Di Natale. Sabahki paylaşımımızda Di Natale yoktu. E A'nin tweetinde. Di Natale de ekstradan geliyor. Marchisio'muz var. Barzagli, Rui Costa ve Zambrotta da var. Şimdi burada bu hafta Juventus haftası biliyorsunuz. Ama Rui Costa gelmiş. Rui Costa'nın Juventus'ta oynamadı. Milan'da oynadı ama ona rağmen getirmişler. Bakalım ne olacak? Rui Costa ve Di Natale özellikle bakalım galeride olur mu? Olur herhalde. Şimdi yoksa sadece paketlerde mi olur? Ve kaç gen olacaklar? Onu da göreceğiz ama yüz on beş yüz on dört olamazlar. Zaten yüz on beş yüz on dört kontenjanlarını Juventus'lu ikonlara doldururlar.
Geri kalanlarını da bu şekilde yaparlar. Şimdi geldik daha önemli bir yere. Merak ettiğimiz etkinlik gelecek mi, gelmeyecek mi, nasıl olacak? Sadece Ballon d'Or gibi, e, Black Friday gibi görevler kısmında, aktiviteler kısmında etkinliği mi olacak? Normal etkinliği mi olacak diye konuştuğumuz rekortmenler etkinliği yarın geliyor. Ama nasıl olacak hala bilmiyoruz. Normal etkinlik mi olacak oyna kısmında, yoksa aktivite bölümündeki hani Ballon d'Or, Black Friday gibi görevler mi olacak onu bilmiyoruz ama gelecek oyuncuları biliyoruz şu an için. Burada görüyoruz üç tane ikonumuz var. Iniesta, Xavi ve Baresi geliyor burada ikon olarak. Daha önemli oyunculara geliyoruz. Hazır mıyız? Geldik. Rekortmenler etkinliğimize gelecek oyuncular bunlar. Başlıyoruz. Alexander Trent Arnold, Trent Alexander Arnold geliyor. Yanında Cristiano Ronaldo Sü var. Geliyor. Onun yanında Doe var. Szczesny var. Leo var. Lukaku var. Neuer var. Iago Aspas var. Openda var. Budimir, kaleci Mendy var. Bulka var, bir kaleci daha. Arnold var. Wolfsburg'dan orta saha ve Paul Labile Pogba var. Dün Galatasaray Monaco maçını izleyenler gördü. Bütün maç adamı çektiler neredeyse. Belki çoğu oyuncudan bile fazla ekrana gelmiş olabilir Pogba. Pogba sonunda oyuna dönüyor. Yıllar sonra kartı geliyor. En son ne zaman kartı geldi? En son ne kartı gördük onu bile hatırlamıyoruz. En sevdiğimiz futbolcu futboldan ceza alıyor. Geri dönüyor. Bizim oyuna kartı geliyor. İnşallah güzel bir kart olur. En az bir yüz on dört yüz on beş gen bir kart olur ama tabii nasıl alacağız onu da bilmiyoruz ki. Etkinin nasıl olduğunu bilmiyoruz. Hani şimdi bedava desem değil kesin. Bedava değil desem kesin değil. Yani çok garip bir durum ama Pogba'nın geri dönüşüne çok sevindik. Umarız güzel bir kartta olur. Direkt Pogba hesabına. Pogba'yı sol üstte de gördüğünüz gibi bak bu hesabına ondan Pogba zaten. Pogba'dan dolayı Pogba. Umarız güzel bir kartta olur ve kadromuza direkt olarak alırız. İlk on birimizde oynatırız. Çünkü Pogba oyun içi bayağı bir güzel oluyordu o zamanlar. Umarız yine güzel olur. Şimdi diğer oyuncumuza bakalım. Balogun var. Simon var. Atubolu var. Kor var. Harvey Elliott var. Ferguson var. Bu Ferguson'ın Ultimate Tots'u vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. O Ferguson olması lazım. Orta saha. Giroud var. Ward-Prowse, Kaminski, El Arabi ve Kamarda. Şimdi oyuncularımız bu şekilde, bir soru işaretim var benim şahsen. Burada sadece Ronaldo'ya görüyoruz ama Madrid'in paylaşımı, Madrid'in bu e, tasarımında Messi de vardı. Hadi Madrid'in tasarımını geç. Kardeşim burada Messi varsa, Ronaldo varsa Messi niye yok bu etkinlikte? Niye mesela bir tanesini getiriyorsan Ronaldo'yu getiriyorsan da Messi'yi getirmiyorsun? Messi'nin nesi eksik, Ronaldo'nun nesi fazla? Ben de derim hocam. Getiriyorsan ikisini beraber getir. Getirmiyorsan hiç getirme. Şimdi bu etkinlik yan etkinlik olduğu için biliyorsunuz yan etkinliklerde ne yapıyorlar? Oyuncuları bir sefer bir hafta getiriyorlar. Ondan sonra etkinlik bitene kadar aynı oyuncular duruyor. Hiçbir yeni oyuncu getirmiyorlar.
Vallahi bilmiyorum, ben anlamadım Messi niye yok. Normalde o tasarımda vardı ve şöyle bir şey de var. İmzalı ikonlar da gözükmüyor. Hani imzalı olacaklar da kesin değil gibi gözüküyor bakalım. Ve maçta imzalı kendi de yapmış olabilir. Dosyalardan da görmüş olabilir. Artık onu da göreceğiz. Ama Ronaldo'nun gelmesi güzel. Ve tabii olursa yüz on beş gen olur bu Ronaldo. En yüz on beş kilometre ihtimal kesin olan oyuncu kendisi. Ama Messi'nin olmaması bence ayıp hocam. Bence ayıp. Ben ayıp olduğunu düşünüyorum Messi'nin. Ronaldo varsa Messi de olmalı kardeşim böyle bir etkinlikte. Şu an rekor deyince futbolda aktif olarak en çok rekor kıran iki oyuncu onlardır. Hani o gol rekoru, bilmem ne rekoru, o gol, o şey bilmem ne. Bir dünya rekorları var kardeşim. Bu adamlar rekorların adamların kendisi. Ama Messi'nin olmaması ben şahsen büyük bir beni şaşırttı diyebilirim. Umarız gelir ama belli de olmaz. Yani şimdi burada da yok diye kesin de diyebiliriz. Y son dakikada ekleyebilir veya daha sonradan da getirebilir etkinliği. Artık onu göreceğiz ve şimdi gelelim önemli bir değişikliğe. Hazır mıyız? Şimdi değişikliğimiz ne derseniz değişikliğimiz imzalı ikonlarla ilgili. Şimdi imzalı ikonlarda biz normalde ne diyorduk? Nedved muhteşem kutuya gelecek diyorduk değil mi? Maçta da dediği gibi geliyor. Chiellini armaya gelecekmiş. Normalde biz ne biliyorduk? Del Piero armaya, Chiellini paketlere diyorduk. Ama E A Del Piero ile Chiellini'nin yerlerini değiştirmiş. Yani armadan Chiellini alacağız. İstersek Del Piero da paketlerde olacak. Acaba bunu niye yaptılar? Çok ilginç geldi biz bana şahsen. Niye bunu değiştirdiler? Demek ki böyle daha çok para kazanacaklarını düşündüler ondan. Yoksa bu başka değiştirmezler. Çünkü aa, zaten bakalım aa, böyle olursa hani Del Piero için mi daha çok paket açar? Chiellini mi? Ha, gerçi aç, paket açacak olan her türlü açar ama onlar muhtemelen bunun bir stratejisini, bir hesaplamasını, kitaplamasını yapmışlardır. Onlara bu mantık daha gelmiştir. Ondan bunu değiştirmişlerdir. Yani konuştuğumuz olay değişti. Chiellini armaya gelecek. Del Piero da oraya gelecek baktığımızda. Yani sonuç olarak olaylar bu şekilde. Yarın gelecek oyuncularımızı gösterdik. Bugün yapmanız gerekenleri anlattık. Yapılan çok önemli değişikliğe baktık. Sizce bir de şunu sorayım. Sizce bu Chiellini ile Del Piero'nun değişikliğinin sebebi sizce ne olabilir? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Başka bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Her şeyi gösterdik. Yarın gelecek oyuncular. Bugün yapmanız gerekenler. O zaman artık videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bay bay.